on gün arayla burada e, değişimle hizmet ediyorlar. Şu ana kadar çok ciddi manada değişim oldu. Tabii onun, bizim kurtarma ekibimiz inanın burada on gün yani üzerini değişmeden, banyo yapmadan e, o kurtarma ekibinde insanlar canlarını kurtarmak için çok mücadele ettiler.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. E, Allah gönüllerine göre versin. Sevaphanelerine çok büyük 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 yazsınlar inşallah. Bütün arkadaşlarımız cansiperhane, yani müdürmüş, başkan yardımcısıymış, hiç önemli değil. O yardım paketlerini sırtında taşıyan arkadaşlarımız oldu. Ben onlarla gurur duyuyorum, onlara teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun yani. Pendik'in de bir özelliği var ya, ben bunu hep söylerim. Pendik hakikaten yani e, siyasi görüşü ne olursa olsun kurumlarıyla, birimleriyle hep böyle ortak e, paydalarda buluşmuş bir ilçe. Olsun bir sıkıntı varsa beraber çözme, yardımcı olma böyle şeyi var, e, hassasiyeti var. Burada da hep onu görüyoruz, yaşıyoruz yani. Allah razı olsun hepimizden yani. Biz Pendikli olmakla gurur duyuyoruz yani.